Merhaba arkadaşlar. Şimdi A P I katmanında kontrol yapısı oluşturacağız. Kontrol yapısı oluşturmadan önce öncelikle referans verme işlemlerini gerçekleştirelim. A P I katmanında kullanacağımız katmanlar Business Layer katmanı, Data Access Layer katmanı ve Entity Layer katmanı. Referansını vermek için A P I Layer'ın üzerine tıklıyoruz. Add diyoruz. Project referansa tıklıyoruz. Ardından kullanacağımız katmanları işaretliyoruz. Business Layer katmanı, Data Access Layer katmanı ve Entity Layer katmanı işaretledikten sonra OK tuşuna basıyoruz. Controller yapısı oluşturmak için A P I Layer katmanı içerisinde Controller kısmına geliyoruz. Controller klasörünün üzerinden Add deyip buradan Controller seçeneğini seçiyoruz. Sol tarafta yer alan A P I kısmına tıklıyoruz. Boş bir controller yapısı oluşturacağımız için Empty seçili bir şekilde Add diyoruz. Ve controller'ımıza isim veriyoruz. İsmi Category Controller olsun. Şimdi kategori controller'ımızda bir interface'ten yararlanacağız. Bir alt katmanda yer alan Business Layer katmanında bulunan kategori için kategori servis interface'ini kullanacağız ve buradan nesne üretme işlemini gerçekleştireceğiz. Field'ımızı oluşturacağız. Daha sonra H T T P get, get attribute'i tanımlayarak kategorilerimizi listeleme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken private read diyoruz. iCategory Service interface'imizi kullanacağız. iCategory Service dedikten sonra alt tire kategori service field'ımızı oluşturuyoruz. Şimdi bunun arka tarafta çalışıp new'lenmesi için yapıcı metodun oluşması lazım. Kategori servis field'ının çalışması için. Class kısmına gelip C T R noktaya tıklayarak ilgili constructor yapıyı seçiyoruz. Constructor'ı seçtikten sonra default kendisi yapıyı oluşturacak. Şimdi listeleme, kategorileri listeleme işlemi yapmamız için önce veri tabanına bir veri girişi yapalım. Sonra H T T P get attribute ile listeleme işlemlerini gerçekleştirelim. S Q L Server'ıma geçiyorum. S Q L Server'ımda dat database'in içerisinde kullandığımız veri tabanımızın ismi Talo Housing A P I D B idi. Talo Housing A P I D B'nin üzerine tıklıyoruz. Buradan Tables'a geliyoruz. Tables'tan tablolarımız geliyor. Eğer gelmezse Tables'tan üzerine tıklayarak refresh yaparsak tablolarımız gelecek. Kategori ve product yani ürün tablomuz geldi. Kategori tablosuna veri eklemek için üzerine tıklayıp Edit Top iki yüz Rows'a tıkladığımızda karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Burada ekleme işlemini sırayla gerçekleştirelim. Daire, bahçe, yazlık, villa, tarla, apartman, şato gibi veri girişlerini yaptım. Şimdi get kısmını yapabiliriz. H T T P get attribute'ini yaptıktan sonra listeleme için öncelikle metodumuzun ismini kategori list olarak belirleyelim. Action result yapısı kullanacağız. IActionResult yapısı kullanacağız ve oluşturduğumuz file'dan kullanacağımız create işlemi neydi? Get list'i. Daha önce create işlemlerinin nasıl yapıldığını anlatmıştık. Get list kullanacağız ve bunu bir value değişkenine atayacağız. Var ise içerisinde hem string hem integer verileri tutabilen bir değişken türüdür. Var değişkeni. Value'su aktardıktan sonra Aynı beş sıfır yapısında kullandığımız gibi return view yapımız vardı. Return view yerine return ok, yani uygundur diyebiliriz. Return ok kullandıktan sonra değişkenimizin içerisini yazacağız. Neydi değişkenimizin ismi? Values'tu. Values değişkenini buraya yazdık. Şimdi projemizi ayağa kaldırmamız lazım. Projeyi nasıl ayağa kaldıracağız? C T R L, F N ve F beş tuşlarına bastığımız zaman projemiz ayağa kalkacak. Şimdi projemiz ayağa kalktığı zaman öncelikle şöyle bir ekran karşımıza gelecek. Burada A P I'nin kategori kısmından get diyeceğiz. Get dedikten sonra try it out diyeceğiz. Try it out şunu diyor. Bunu dene demek istiyor. Yani bunu dene dedikten sonra execute etmemiz lazım. Yani projeyi ayağa kaldıracağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Bu bir Swagger yapısı. Swagger yapısı ne için kullanılır? A S P nokta NET Core'da A P I'nin test yapıldığı araç Swagger'dır. Yani canlı ortama taşımadan burada testlerimizi gerçekleştiriyoruz. Programımızın çalışıp çalışmadığını, hatamızın olup olmadığını test yapabileceğimiz ortamımız Swagger'dır. Try out dedikten sonra ardından execute edelim. Execute ettiğimizde eğer iki yüz dönüyorsa sıkıntı yoktur. Şimdi eğer bu şekilde yaparsak bize iki yüz dönmeyecek. Çünkü niye? Daha önceki projelerimizi anlattığımız gibi startup kısmı yok. Startup kısmında da çağırmamız lazım. Nasıl yapacağız? Visual Studio'ya tekrar geri dönüyoruz. Startup kısmı altı sıfırda yok. Onun yerine Program C S var. Program C S'in üzerine tıklıyoruz. A P I Layer katmanı içerisinde bulunan Program C S'imizi açalım. Burada yapmamız gereken şu, işlem şu. Daha önce katmanlarda tanımladığımız sınıflarımızı ve interface'lerimizi burada scoped'a almamız lazım. Add scoped yapısıyla burada çağırmamız lazım. Builder diyoruz. Ardından scoped'la iCategory dalı ve E F kategori dal sınıfını çağırıyoruz. iCategory servis interface'imizi ve Category Manager sınıfımızı katmanlarına göre yazarak çağırıyoruz. Ve en sonunda context alanımızı da burada çağırmış oluyoruz. Eğer bu işlemleri yapmazsak hata alacağız. Çünkü projemizde katmanlar arasındaki bağlantıyı kuramamış olacağız. Şimdi kategori kontrolle tekrar gidiyoruz. Buradan C T R L F N F beş tuşuna basarak projemizi ayağa kaldırıyoruz. Eğer ki normal masaüstü kullanıyorsak C T R L F beşte de projemiz ayağa kalkar. Şimdi yine aynı şekilde try out dedikten sonra, yani bunu dene dedikten sonra execute ettiğimizde artık iki yüz gelecek. iki yüz başarılı olduğunu gösteriyor. Kod iki yüz geldi. Evet, girdiğimiz veriler burada. I D'si, kategori name'i bu şekilde yazıyor.